Bugün çok kıymetli bir etkinlik için bir aradayız. Türkiye'de yüz on binden fazla dernek var. Ancak uzun soluklu olup iddiası, ideali, ekibi, çalışması olan maalesef az derneğimiz var. Ben bugün bu az olan dernekte olmaktan, tarihi, hatırası, iddiası, stratejisi olan bu dernekte olmaktan büyük onur duyuyorum. Allah nice yıllar tekrar çalışmayı, tören yapmayı, başarılı işlere vesile olmayı nasip etsin. Birçok derneğimizin etkinliğine katılıyoruz ancak bu tarz kültürel, tarihi, hatırası, dokusu olan derneklerin bize olan lütfu çok kıymetli, çok özel. O yüzden mahcup olarak da bu emanetinizi kabul ediyoruz ve diyoruz ki Allah aldığımız işin hakkını vermeyi nasip etsin. Bu milletin duasına bizi layık kılsın. Biz başkanımızla değişik etkinliklerde bir araya geldik. Kıbrıs Şehrengizi en son çalışmamızdı. Bakanlığımızın Sivil Toplum Genel Müdürlüğü üzerinden ciddi destekleri var, önemli çalışmaları var. O çalışmalardan bir parçasını da derneğimizle, başkanımızla yapmaktan büyük onur duyuyoruz. İnşallah yeni dönemde daha fazla çalışmayı yapmayı da ümit ediyoruz. Biz yanınızdayız. Tabii Kıbrıs'ta bizim için çok önemli bir emanet. Tarihin bir emaneti, Allah Sultan'ın bize emaneti. Bu milletin kendi kaderi tabiri caizse. O yüzden Kıbrıs'ın da içerisinde olduğu her çalışmada olmaktan büyük onur duyuyoruz. Yeni dönemde de Kıbrıs'ta daha fazla iş yapmayı, beraber çalışmayı da bekliyoruz. Hafta sonu seçimler var biliyorsunuz Kıbrıs'ımızda. Sayın Cumhurbaşkanımız derneğimizin onursal genel başkanı. Mutlu olduğumuz bir ifadeyi söylemek isterim ki geçen hafta Kıbrıs'ta iki devletli çözüm için meclis bir karar aldı. Çok kıymetli bir adımdı, karardı. Hem Kıbrıs'ta geri dönmenin artık imkanı olmadığını vurgulayan, hem stratejik bir adım olarak ortaya konan çok özel bir karardı. Tabii gönül isterdi ki oy birliği olsun ama oy çokluğu da olsa bu kararın Kıbrıs siyasal tarihinde, Kıbrıs bağımsızlık mücadelesinde özel bir yer olacağını ifade etmek isterim. Hem Kıbrıs'taki bu kararın hayırlı olmasını ümit ediyorum. Hem yüz altıncı yılımızın hayırlı olmasını ümit ediyorum. Bu iki kıymetli başlıkla ben olmaktan da büyük onur duyuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olasınız.
Sağ olun, var olun efendim. Teşekkür ederim.